Bugün sizlerle birlikte Stackball gibi oyunları oynayacağız. Güzel oyunlar. Her zamanki gibi oyun ailesi isminden de belli oynuyor. Her oyunu oynayacağız sizin için yani. Şu an zor bir seviyede gibiyim. Kendimi öyle hissediyorum. Hop. Hop. Ateşli ateş alsak çok hızlı gider. Karakterimiz emoji. Ah. Bir yer bulsam hızlıca ateşi alacağım. Ama öyle bir yer yok. Niye yok? Level atlamam lazım gerekiyor. Lazım yani. Hayır. Continue. Restart. Evet, bu oyunu da oynayabilirsiniz. Bu oyun da güzel bir oyun. Reklamını yapıyorum şu an. Bu da güzel bir oyun arkadaşlar. Evet, atladık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İleriki zamanda canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Evet, hatırlatıyorum tekrar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet. Ah hayır be. Orayı kaçırmamam gerekiyordu. Hop bam. Hop bam. Evet. Evet, sıradaki oyunumuz Handball'dı galiba.
You were the shadow to my life. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid.
Oyuna başlayabiliriz. Bu oyun da güzel arkadaşlar.
You were the shadow to my life. Did you feel
Bu oyun da çok güzel arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Şarkı sevenler için müthiş bir oyun.
away? Afraid sight.
Sıradaki oyunumuz buydu.
Wanna see
Bu oyunu da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Linkini koyacağım aşağı.
Where are you now?
Yıldız aldık. Hadi devam edebiliriz.
Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where Are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Talking Tom 2. Buradan güzel şeyler kazandık diyebilirim şu an. Günlük giriş. Buna ne olmuş? Tuvaleti gelmiş. Tuvaletini. Kapattım kapısını. Açtı yine. Şimdi biraz banyo etmesi gerekiyor. Hop, temizlensin. Şöyle sevelim bunu biraz. Seviyorum şu an. Seviye sayısı doluyor, altta görebilirsiniz. Evet. Hoppa. Hop. %60 level. Tamam oldu. Şimdi sıradaki haritamıza selamünaleyküm. Duymuyor şu an beni. Haritaya gidelim. Karnı acıkmış. Seviye 5 olduk arkadaşlar. Hop boyudu. Hop, sıradaki boyu bu. İyi ki doğdun Tom Tom. Ah, bu biraz acıttı. <laughs> 1500 aldık. Gidelim. Hoş geldin paketi var burada. Hadi gidelim. Bence bu. Paketten acaba güzel şeyler çıkacak mı? Oo, bunu dene. Bu güzel, seç. Bu da oldu. Bu oyunu da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kelime bulmaca oyunu. Müthiş bir oyun. Zeka oyunu biraz da. Ben oynamayacağım arkadaşlar bunu. Evet.
Her şeyini tamamladık. Şimdi biraz daha sevelim. Biraz oyun oynayalım. Hadi uyan. Oynayalım. Bunu tam bilmiyorum. Çıkalım. Çıkalım. Evet. Evet arkadaşlar, oyunlarımız bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abi beğenmeyi bir saniye almaz arkadaşlar beğenmeniz. Lütfen beğenin.